Bugün ne yapıyoruz? Bugün sirkede yumurta beklettik. Sirkede yumurta beklettik. Bir de suda yumurta beklettik. Bir tane daha vardı. Elif bunu kırmış. İçinde kabuğu işte kırılmış, çatlatmış bence.
Ya hocam kendi kırıldı.
Şimdi şu sirkede beklemiş, sirkesini döktük temiz olsun diye. Önce şunu yapalım. Ee, suda beklettiğimizi bir boşaltalım. Bakalım bakalım ne olacak. Tabii gelirse gelmiyor.
Hocam şunu kapayla.
El, elimizi değdireceğiz herhalde.
Ben sokayım mı?
Ben, ben alırım. Hayır ben alırım. Siz varken.
Tamam al, al hadi al.
Ama yumurta benim, yumurta benim ha.
Al hadi.
Hocam ben de ama kavanoz benim. Kavanoz benim. Hocam benim küçük.
Kameranın önünü kapatmayalım.
Benim öyle küçük elim küçük ya hemen.
Tamam, yumurtayı alıyoruz.
Kırışacak çıktı.
Aldık. Tepsiye koyalım.
Hayır.
Şimdi sert. Umarım sesi kamerada duyuyordur. Bu da sirkede bekleyen.
Onu ben alayım.
Bu gelir boş şey içi dökerim bunu gider. Evet. Şimdi ikisinin farkına bakıyoruz. Şöyle biraz yakından al Ömer.
Hocam içindekiler hareket ediyor. Zom zom.
Bakın e, hareket ettiğinde sarısı da içerisinde hareket ediyor. Şimdi şöyle bu yumurta kimindi?
Benim.
Tamam, şöyle çok aşırı yüksek değil de biraz havada bırak bakalım bir.
Ay zıpladı. Ben de bırakayım mı hocam?
Görüyor musunuz? Şimdi de öbürünü yapalım. Yavaş yavaş kırma. Gördünüz. Kırdı. Kırdı. Birazdan kokar, şey yapma. Evet Enes, bir de sen dene bakalım.
<laughs> Onu değil onu.
O kırık zaten.
Kırdı.
O kırık. Sen dene bakalım Elif Beyza. Ne olacak şu sirkede bekleyen.
Çok yüksekten aldım.
Evet, gördüğünüz gibi bakın yumurtanın kabuğu gitmiş. Şu da şu da bu yumurtanın aynısından Elif Beyza koymuştu.
Ya Mert elleme onu.
Çatladı kendi kendine diyor.
<laughs>
Yumurtanın işte bu beyazının hali bu.
Ne kadar
Gördüğünüz gibi.
İlk de çatlamış.
Peki neden böyle oldu? Cevap, bu sirkenin içerisinde bulunan asit yumurtanın kabuğunda bulunan e, kalsiyumla tepkimeye girdi. Ve kalsiyumlar asitin içerisindeki hidrojen e, denen bir element var. Tabii şu an siz altı olduğunuz için bilmeyebilirsiniz. Hidrojen elementiyle tepkimeye giriyor. Çünkü e, sirkenin içerisindeki asitin e, maddeleri yani elementleri tepkimeye giriyor ve kalsiyum sürekli olarak buradaki asitin içerisine geçiyor. Bunu da çıkartalım.
Hocam oradan çıkıyor. Ben alayım hocam.
Hocam ben çıkartayım onu. Ben kendiminkini çıkaramadım. Elif çıkar.
Çıkar hadi çıkar. Öyle küçük ya daha iyi olur.
Hocam.
Yavaş yavaş.
Benim de küçük.
Evet, bu Ömer'in miydi?
Bu ne?
Ömer bu senin miydi?
Deve yumurtası mı?
Evet hocam.
Böyle büyük müydü Ömer? Dur şuradan peçete ver şeye.
Yok hocam. Minnacıktı.
Deve yumurtası.
Bakın Ömer'in yumurtası şişmiş.
Hocam patlatalım lütfen.
Gördüğümüz üzere bakın gayet yumuşak.
Bayağı bir yumuşak. Hocam lütfen patlat.
Benimki daha yumuşak, kıskanın.
E, masaya elini vurmasan sevinirim canım benim. Şimdi bunu bir zıplat bakalım Enes. Zıplıyor mu? Çok yukarıdan değil abi, yavaş. Evet, e, Elif sen de deneyebilirsin.
Hocam ben de
Yumuşacık, ne güzel değil mi? Evet Fatma. Evet, işte gördüğümüz gibi suda bekleyen yumurtanın kabuğu ve sirkede bekleyen yumurtaların kabuğu işte bu hale geldi.
Teşekkür ederim.
Sirke yumurtanın kabuğundaki kalsiyumu tepkimeye girip aldı ve yumuşattı. Bizim de kemiklerimiz eğer ki yeterli miktarda kalsiyuma sahip olmazsa kemiklerimiz yumuşar ve o zaman ne olur? Kemiklerimiz yamulur. İnsan yeterli D vitamini, yeterli kalsiyum, yeterli magnezyum, yeterli fosfor almazsa kemiklerimiz yumuşar ve sonunda kemik eğriliği hastalığına, raşitizme sebep olabilir.
Hocam patlatalım mı?
Evet, deneyimiz bu kadar.
Patlatalım.
Patlatmayalım bence.
Patlatalım. Patlatmayalım.
Hocam durdurayım mı?
Ee, yani kokar. Teşekkür ederiz.
Hocam kokuyor. Zaten kokar.
Burada videomuzu bitirelim.